İsrail-Hizbullah gerginliği İsrail-Lübnan krizine doğru hızlı bir şekilde sürüklenerek uluslararası büyük bir krize doğru gitmekte. Lübnan bin sekiz yüz altmışlı yıllardan bu tarafa büyük bir krizin içerisinde varlığını sürdürmektedir. Osmanlı İmparatorluğu'nun önemli bir coğrafyası olan Lübnan, bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Fransa tarafından müdahaleye açık hale getirildi ve Fransa buradaki Maruniler, Ortodokslar ve Katolikler e, azınlıkları bahane edilerek burada söz hakkı olmak istediler. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da e, Lübnan Fransızlara kalmıştı. Lübnan bağımsızlığını ilan ettikten sonra Fransa'nın orada kurmuş olduğu bir sistemle yürüdü. Yani Cumhurbaşkanı bir azınlıktan, Başbakan diğer azınlıktan, Meclis Başkanı diğer bir azınlıktan. Müslümanlar kendi arasında Şiiler ve Sünniler olarak ayrı bir yapılanmayla Lübnan devleti için, işin içinden çıkılmaz bir sistem ile kurulmuş oldu. Tabi İran özellikle yetmiş dokuz Hümeyni devriminden sonra devrim ihraç etmek adına Lübnan'daki Şiiler üzerinden Hizbullah diye bir örgütün kurulmasına öncülük etti ve Hizbullah üzerinden İsrail baskılandı. Bu baskının amacı İran, İslam dünyasına Kudüs meselesi üzerinden propaganda yapmak için İsrail'e karşı bir vesayet savaşı yürüten örgütler operasyonunu gerçekleştirmişti. Tabi yedi Ekim Hamas İsrail operasyonundan sonra İran'la İsrail ilişkileri gerginleştiğinde işte bir Nisan'da Şam Büyükelçiliğinin vurulması, on üç Nisan'da İran'ın misilleme yapması ve on dokuz Mayıs'ta da İbrahim Reis'in öldürülmesinden sonra İran daha temkinli ve açıktan bölgedeki vesayet savaşı yürüten aygıtlarla irtibatını devre dışı bırakıp hatta yeni dönemde onlarla irtibatını kesip e, devlet bütünlüğünü ve geleceğini garanti altına almakla ilgili bir süreç şu anda İran'da ağır aksak yürümeye başladı. Tabii Birleşmiş Milletler'in yetmiş dokuzuncu toplantısı öncesi İsrail'in İran'la girişmiş olduğu bu rekabet, İsrail'in Hizbullah'ı tasfiye etmekle ilgili büyük bir operasyona dönüşmesi Olayı İsrail-Lübnan krizi gibi yansıtmaya çalışıyorlar. Bu bağlamda İsrail Başbakan, Lübnan Başbakanı'nın Türkiye ziyareti, Birleşmiş Milletler'deki yine e, Lübnan Başbakanı'nın yapmış olduğu görüşmeler olayı bir anlamda Lübnan-İsrail krizine dönüştürmeye çalışıyorlar ki bu noktada İsrail Lübnan'la herhangi bir e, problemin olmadığını, bunun tamamen güvenlik gerekçelerle hemen kuzeyinde, yani Lübnan'ın güneyinde konuşlanmış Hizbullah'ın tasfiye edilmesi süreci olduğunu ifade ediyor. Tabii Birleşmiş Milletler'in yetmiş dokuzuncu toplantısında İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan ile Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un görüşmelerinin ana gündem maddesi Lübnan oldu. Çünkü Lübnan hem İran açısından, yani Hizbullah açısından hem de Fransa açısından, ki Fransa hala bir Lübnan uzantısı, e, Lübnan hala Fransa uzantısı olarak görülür. E, hatırlarsak geçtiğimiz yıllarda e, Beyrut Limanı patladığında Macron'un Fransa e, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un bir e, Lübnan seyahati olmuştu. Ve bu seyahatte Fransa'ya, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a bizi kurtarın diyen bir toplulukla konuşma yapmıştı. Yani Fransa'nın Beyrut üzerinde, Lübnan, Lübnan üzerinde etkisi oldukça fazla. İşte e, Macron'la Pezeşkiyan'ın görüşmesinde Lübnan'ın uluslararası bir soruna dönüştürülecek mi? Yoksa tamamen İsrail'in güvenlik sorunundan itibarı, sorunundan e, dolayı olay bir Hizbullah-İsrail gerginliği şeklinde mi dönüşecek? E, bu merakla beklenen bir konu. Bunun yanında en önemli konu, eğer olay e, ateşkes anlaşması imzalanmayıp çatışmalar devam ederse bölgeye hangi aktörler devreye girerek müdahil olacak? Bununla ilgili beklentiler çok. İşte Fransa'nın müdahale etmesi söz konusu olabilir mi? Bunun için Lübnan Cumhurbaşkanı'nın, Lübnan Başbakanı'nın Fransa'yı davet etmesi veya Hizbullah'ın artık dayanamıyorum, İsrail karşısında yeteri kadar mukavemet gösteremiyor, gösteremiyorum diyerek İran'ı yardıma talep edecek. İran yardımını talep edecek mi? Tabii İran'ın açıktan İsrail'e e, karşı Hizbullah'ı desteklemesi şu an itibariyle mümkün gözükmüyor. Çünkü Mesut Pezeşkiyan'ın seçilme gerekçesi İran'ın vesayet e, savaşı yürüten organlarla irtibatını kopartıp dünyaya daha e, sürdürülebilir bir barışçı mesajlar vermek arzusunda. Bunun için direkt olarak İran'ın Hizbullah meselesinden dolayı İsrail'e cephe alması mümkün gözükmüyor. Tabii Fransa'nın şu anda herhangi bir davet söz konusu olmadığı için Lübnan'a, dolayısıyla İsrail'e karşı bir mekanizma oluşturması da mümkün gözükmüyor. Türkiye'de söylemden öteye geçip İsrail, Filistin veyahut da İsrail Hizbullah meselesinde fiili bir durum oluşturması mümkün gözükmüyor. Çünkü Türkiye, İsrail'in Hizbullah'a karşı vermiş olduğu güvenlik gerekçelerinden kaynaklanan e, bu e, savaş aslında bir anlamda Türkiye'nin de güvenlik gerekçesiyle Irak ve Suriye'de oluşan P Y D P K K yapılanmasını tasfiye etmesiyle ilgili Türkiye'nin elini kuvvetlendirmektedir. Türkiye bir taraftan P Y D'ye P K K'ya karşı operasyon yapma e, sözünü fiiliyata geçirmeye çalışırken diğer taraftan güvenlik gerekçesiyle İsrail'in Hizbullah ile girişmiş olduğu mücadelede Hizbullah'ın tarafını tutması söz konusu olmayacağı, olmadığı ortada. Böyle olunca da e, şu anda Amerika'nın açıktan İsrail'e destek olması, en azından Amerikan seçimlerine kadar bunun böyle devam edecek olması, şu anda İsrail'in güvenlik gerekçeleriyle Hizbullah'a karşı yürütmüş olduğu bu operasyonun şu anda önüne geçecek e, bir güç gözükmemektedir. Rusya el altından Hizbullah'ı destekleyebilir, Hizbullah'a silah mühimmat yardımında bulunabilir. Ama Rusya şu anda Ukrayna meselesinde ciddi bir kriz ile karşı karşıya kaldığı için Rusya bu konuda da gerekli ve beklenen desteği vermesi zayıf ihtimal olarak gözükmekte. Şu anda İsrail bu e, bileşenleri göz önünde bulundurarak nasıl ki yedi Ekim'den bu tarafa Gazze'yi yerle bir edip kendi güvenlik gerekçesiyle büyük katliamlar gerçekleştirmişse, aynı gerekçeyle Lübnan'ın güneyinde, İsrail'in kuzeyinde Hizbullah'ın yaşadığı alanı bu şekilde yerle bir ederek bundan sonraki süreçte İsrail'e herhangi bir tehdit oluşturmaması için büyük bir mücadele vermekte. Aslında Türkiye yedi Ekim saldırısını mütakip çok hızlı bir şekilde devreye girip tarafları barıştırabilme imkanı varken Türkiye bu konuda tereddütler yaşadığından dolayı savaş bugüne kadar uzadı. Daha doğrusu İsrail'in katliamları bugüne kadar uzadı. Bundan sonraki süreçte de Fransa'nın veya İran'ın İsrail'e karşı bölgede bir ittifak oluşturması e, kağıt üzerinde kalır, fiiliyata dökülmesi zor gözükür. Ama Türkiye'nin söyleyecek hala son bir sözü olduğunu bilmek gerekir.